Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Yürekler kabarık, gözlerde damla, aslan tepecikleri saygıyla dur da selamla. Sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyum. Her zaman ifade ediyorum. Makam odamda oturmaktansa halkın arasında olmaktan, evet halkınla beraber olmaktan, onların duygularını paylaşmaktan, onların hisleriyle hislenmekten, onların yaşadıklarını yaşamaktan mutlu olduğumu her zaman ifade ediyorum. Hakikaten sizlerle beraber olunca ben ayrı bir keyif, ayrı bir haz, ayrı bir mutluluk duyuyorum. Hepinize bana bu mutluluğu yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ekipmanlarımızı tamamladık. Personel eksikliğimizi giderdik. Araç gereçlerimizi hazırladık ve hiç mazeret üretmeden kolları sıvadık. 2 yıl içerisinde sadece kırsal mahallelere 650 bin metrekare kilit parke taşı döşemişik. Bizden çok daha büyük bir belediye var. Manisa'nın bir belediyesi. Dedi ki çok büyük bir parke taşı ihalesi yaptık. Ne kadar yaptınız dedim. 300 bin metrekare dedi. Biz dedim 650 bin metrekare yaptık döşedik dedim, şaşırdı. Evet, gerçekten büyük hizmetler yapıyoruz. Alanımız çok büyük olduğu için belki arkadaşlarımız göremiyor olabilirler ama yaşayanlar bunu hissediyor. İşte Aslıhantepecik mahallemize de muhtarımız da burada ciddi parke çalışmamız oldu. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Başladığımız noktada bırakmayacağız. Her sene üzerine koyarak gideceğiz. Merkezinde ve kırsal mahallelerimizde park olabilecek alanları park yapıyoruz. Çocuk oyun bahçeleri yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Şehir merkezinde de tabii Altıeylül ilçesi bir üniversite şehri, kültür merkezimiz yok. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Dokunmadığımız yer kalmamalı. Hani Hazreti Ömer diyor ya, Dicle kenarında bir kurt kuzuyu kapsa gelir adli ilahi onun hesabını sorar diyor ya, o sorumluluk duygusu içerisinde hareket ediyoruz. Etme mecburiyetimiz var.
Bize ulaşın. Bizim göremediğimiz, bilemediğimiz noktalarda bir eksiklik varsa mutlaka bize bildirin. Algem diye bir sosyal belediyeciliğin güzel örneğini sergiledik. Orada sosyal marketimiz var. İhtiyaç olanlara al kart vererek oradan mutfağı kaynasın, mutfağı kaynamadık ev kalmasın diye alışveriş kartı veriyoruz. Orada insanlarımıza, sağ ol, hoş bulduk. Sen de hoş geldin muhtarım. Evet, Aslan muhtarımız da geldi, hoş geldin. Ve orada meslek edindirme kursları açıyoruz. İnsanlarımıza balık tutmayı öğretiyoruz. Meslek öğreniyorlar. Yine orada yaşlılar bakım merkezimiz var. Psikolojik danışma merkezimiz var. Velhasılı bütün sosyal belediyeciliğin gereklerini orada da yerine getiriyoruz. Buralarda da mutlaka dokunulması lazım gelen aileler varsa biz dokunmaya devam edeceğiz. Bu konuda da muhtarımızla diyalog halindeyiz. Tekrar ben hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.